Arkadaşlar bir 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 sonraki videomuza hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Minecraft oynayacağız. Evet. Minecraft paralı olabilir ama ben onun eski parasız halini pa, parasız halini oynuyorum. Evet. Bastık. Benim karakter böyle bir kız ol, karakter olduğu için dalga geçmeyin. Hemen oluşturalım dünyamızı. Arkadaşlar unutmayın, eğer gittiğin, doğduğunuz yerde lav ya da su varsa kırık taş jeneratörlüğü yapabilirsiniz. Ben Minecraft'ta çok uzmanım. Mesela hiç ölmedim Minecraft'ta. Bir kere öldüm ama o da ben küçükken oldu. Evet. Evet. Başlıyor oyunumuz, bekliyoruz. Süre haydi dur. Hayatta kalmalıyız dedi. Arkadaşlar süremiz doldu. Arkadaşlar bir köy buldum, evet. Köy buldum. Hemen eşya lazım köy. Hemen eşya lazım. Eşya, eşya, eşya. Eşya, eşya. Hemen arkadaşlar şuradaki sandığı kıralım. Malzeme çıktı. İyi. Deri zırh falan çıktı. Çok iyi. Şuradaki şeyleri de alayım. Üzgünüm köylere ama yemeğe ihtiyacım var. Arkadaşlar şimdi birazcık göster göstergeye ihtiyacım yok. Benim oduna ihtiyacım var. Gece olacak.
Kırıp evime geç. Arkadaşlar, eğer ev yapmak için yeterli tatlınız yoksa ve tatlı harcamak istemiyorsanız köylülerin köy bulabilirsiniz. Köyün köyde köyden böyle evlerden birine sahiplenebilirsiniz. Mesela ben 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 neredeki ev? Niye sahiplensem? Ya da arkadaşlar ben ben şuradaki eve gideyim. Zaten burada yatağım varmış. Yatağım hazır duruyor. Hemen şuradan yirmi bir sürü tatlı yapalım. yirmi tane tatlı yaptım. Bir tane şunu yapayım. Çalışma masası yapayım. Bir sürü de çubuk yapayım. Tamamdır. Çalışma masası şuraya. Sandıkta nereye gelsin sandık? Sandık da şuraya. Evet, sandığa bir şeyler koymayacağız. Yani çalışma masasından ne yapsak arkadaşlar, ne yapsak? Arkadaşlar çalışma masasından bir bu. Bir tekne, bir kılıç, bir kazma, bir de çubuk yapayım bir sürü. Tamamdır. Arkadaşlar, şimdi kesinlikle ilk olayımız, bakın, eğer kırık taş bulmak istiyorsanız zaten bulduğunuz dağın köy yoksa köy bulamazsanız zaten bulunduğunuz dağın altında, her yerin altında kırık taş vardır. Bu evin altı zaten kırık taşmış ya.
Hemen başlayalım şeyler yapmaya. Kırık taş kıla, kıralım. Hemen kırık taş kırmam lazım. Kapıyı kırdım. Kapıyı kırdım. Hemen kapatayım. Kapı kapı yok. Kapı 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 kapanmıyor. Ama neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer otuz bir like gelirse yeni Minecraft videosu çekeceğim. Güle güle.